Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bu kaktüsümü size göstermek istedim ben. Bu kaktüsüm benim evimin ön camında ve bütün kış yine dışarıdaydı. Ve Belçika'nın bu dondurucu -13'lerinde bile hiçbir şekilde donmadı ve sağlıklı bir şekilde bu formu aldı. Bunun ismi Echinopsis Oxygona, beyaz renk çiçek açan türü bu. Bakın görüyor musunuz? Şu üst tepesinden bile yavruladı bakın. Bunu bu şekle nasıl getirdiğimi sorarsanız eğer onu da söyleyeceğim size. Böyle biraz çevireyim, bakın her tarafından görün. Bu biliyorsunuz Echinopsis oxygonalar soğuğa çok dayanıklı kaktüstür. Ve dolayısıyla da en kolay yetiştirmesi en kolay kaktüslerdendir ve herkes de genelde bu Echinopsis oxygona'dan edinir, evinde vardır. Bunu bu hale nasıl getirdim? Bunu sevgili dostlar bu hale yanmış ahır gübresiyle getirdim ben. Hangisini kullandım derseniz koyun. Koyun yanmış ahır gübresini şerbetini yaptım ve o şekilde büyüttüm. En son ne zaman verdim derseniz geçen sene vermiştim ve bu şekilde büyüdü. Yani başka da bir şey uygulamıyorum. Ben hep videolarımda size diyorum ki yanmış ahır gübresi şerbeti kullanın ya da bu sıvı besin takviyeleri var marketlerde satılan, onları alın. Bakın gayet sağlıklı, güzel bir şekilde büyüyor. Toprağa nasıl bir karışım derseniz normal toprak. Buradan Belçika'dan aldığım kaktüs toprağını ektim. Öyle detaylı bir toprak değil. Hani hep videolarımda diyorum ya size. Yani büyüdükten sonra büyüyor. Çok pahalı topraklar almıyorum ben. Belçika ve de Hollanda bölgesinde kaktüs ve sukulent toprakları bu şekilde satılıyor. Bakın nasıl her yeri yavru dolu, vıgır vıgır bakın. Dediğim gibi bunu ben yanmış ahır gübresi şerbetiyle bu hale getirdim. Nasıl yapıyorum? 10 kiloluk bir kova alıyorum sevgili arkadaşlar. İki parmak kadar dibine yanmış ahır gübresinden koyup üstüne de tamamen su dolduruyorum. Bir gece bekletiyorum. Ertesi gün akşamüstü hepsini bu şerbetle suluyorum ama şöyle yapıyorum. 10 kovalık ayrı bir kovaya 1 litre kadar bu şerbetten koyup üstüne su doldurup o suyla suluyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yanmış ahır gübresi yakabilir bitkilerinizi. Yani yakabilir derken fazla vitamin verdiği için bozulabilir. O yüzden halk dilinde yanar deniyor. Bakın tepesinden bile yavruladı. Yani benim hep videolarımda söylediğim Echinopsis oxygonalarıma yanmış ahır gübresi veriyorum ve bu şekilde yavruluyor. Benim size anlatmak istediğim buydu. Şimdi de bunun ispatı olan bu kaktüsümü size göstermek istedim. Burada yanmış ahır gübrem yok. Türkiye'de uygulamıştım ama benim etrafımda da çiftlikler var. Bir yere gidip onlardan isteyeceğim. Eğer verirlerse onlardan da alacağım tabii. Yani bakın durum böyle. Yani çok da köylerde yaşayan, özellikle Türkiye'de köylerde yaşayan arkadaşlar bu konuda çok şanslılar. Hep videolarımda söylüyorum. Echinopsis ayrı bir tür, ayrı bir güzellik. Benim en sevdiğim tür. Her videomda da söylüyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha, bu arada aranjmanımı tamamladım. Çekimlerini yaptım. Ve hemen bu kaktüsümün videosunu çektim size. Aranjmanımın videosunu editleyeceğim çünkü onu editlemek biraz uzun sürecek. Yani bayağı da detaylı bir saksı yaptım sizin için. Umarım merakla bekliyorsunuzdur o videomu da. Akşam olsun, daha doğrusu akşam değil de bir güneşin şeyi gitsin, farı gitsin. Ondan sonra size akşam üstü çekimini yapacağım. Çünkü şu anda bahçede çok güneş var. Çeksem bile ekranda parlayacaktır. Renkler tam net belli olmayacaktır. Çekim kaliteli olmayacaktır. Evet, bir sonraki videom aranjmanın bitmiş hali olacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.